Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda abi ağlama artık ya. Bıktım bıktım bıktık ya. Bıktık ya. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size yine bir top 10 listesi yapıyorum. Şu anda bahsedeceğimiz konu yanlış kullanılan atasözleri. Bir numarayla hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Bir numara göz var, nizam var. Yanlış. Doğrusu göz var, izan var. Nizamın anlamı düzen, kural anlamına geliyor. İzanın anlamı ise anlayış, anlama yeteneği. Yani göz var, izan var, akıl yoluyla açıklayabilirim gibi bir anlama çıkıyor. O yüzden göz var, nizam var, yanlış bir kullanış. İkincisi aptala malum olurmuş. Yanlış. Orijinali abdala malum olurmuş. Ama biz bunu şu şekilde kullanmışız. Hani dalga geçmek açısından böyle aptala malum olmuş falan demişiz. O şekilde kalmış o. Abdal derviş anlamına geliyor. Aptal ise akılsız, budala anlamına geliyor. Açıklama olarak da şu şekilde, yani kullanım şekli şu şekilde: bir olayı olmadan önce sezen kimseler için kullanıyor. Aptala malum olurmuş deniyor. Sonrasında 3 numaraya geçiyorum. 3 numara su uyur düşman uyumaz. Yanlış. Doğrusu sü uyur düşman uyumaz. Sü de asker anlamına geliyor. Yani düşmana karşı her zaman uyanık olmamız gerektiğini anlatan bir atasözümüz. Sonrasında 4 numaraya geliyorum. Saatler olsun. Yanlış. Bunu zaten birçoğumuz artık biliyoruz. Sıhhatler olsun doğrusu. Sıhhat de sağlık demek. Hamamdan çıkan ya da tıraş olan bir insana hani sıhhatler olsun deniyormuş ve hala da deniyor. Bu şekilde devam etmesi gerekirken biz saatler olsun çevirmişiz. Orijinali saatler olsun şeklinde. Sonra 5 numara, 5 numara, numara ne ya? 5 numara ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. En yanlış kullandıklarımızdan bir tanesi bu. Anne gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Buradaki yar kelimesi sevgili anlamındaki yar değil, uçurum anlamındaki yar. Anne de Bağdat civarlarında yani bir uçurum ve çok dik bir uçurum. Fotoğrafını falan koyarım şuraya bir yere. O yüzden oraya geçtiğiniz zaman Bağdat gibi güzel bir şehre ulaşacağınız için şöyle bir anlamda kullanıyor. Anneyi geçmek çok zor. Fakat onu geçince böyle Bağdat gibi inanılmaz bir yere gelirsin. Yani çok zorlukları aştıktan sonra inanılmaz muazzam bir yere gelirsin demek istiyor. Yani zorluklarla mücadele etmek için kullanılan bir atasözüymüş. Sonrasında ince eleyip sık dokumak yanlış. İnce eğirip sık dokumak orijinali. Eğirmek de pamuk ya da ip gibi şeyleri i ile bükerek ip durumuna getirmek anlamına geliyor. İşte ip ince olduğu zaman daha sık dokuyabilirsin. Kalın ipte sık dokuyamazsın. Şöyle bir şey olur.
Yani bir işi en ince ayrıntısına kadar araştırmak anlamında kullanılan bir deyimimiz bu da. Sonra bir hoş oldum. Ben bunu çok kullanıyordum. Bir hoş oldum, bir hoş oldum falan diyordum ama bu yanlışmış. Bunun orijinali şuymuş, bir huş oldum. Huş akıl anlamına gelen bir kelime Arapçada. Bir de siz anlamına geliyor. Yani siz, sız anlamına geliyor. Bizim işte akılsız diye kullanacağımız şey bir huş olarak kullanıyorlar onlar. Yani akılsız oldum diye bir cümleye çevriliyor Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Kullanım şekli bir an sersemledim. Ben bir huş oldum. Anlayamadım. Bir an bir durakladım. Beynim yandı gibi bir anlamda kullanılan bir atasözümüzmüş. Geçti Bolu'nun pazarı sür eşeğini Niğde'ye. Yanlış. Geçti Bor'un pazarı sür eşeğini Niğde'ye. Bor Niğde'nin bir ilçesi. Bu da bu fırsatı kaçırdın. Başka fırsatlar kovala anlamında kullanılan bir atasözü. Bir tane Niğdeli arkadaşım vardı. 9-10. sınıfta aynı sınıftaydık. Sürekli çocuk bu şeyi değiştiriyordu. Biz geçti Bolu'nun pazarı falan diyorduk. Bizi sürekli düzeltiyordu. Bor'un pazarı, Bor'un pazarı. O yüzden buna bayağı hakim <laughs> olduğumu düşünüyorum. Sonrasında azimle sıçan duvarı deler 9 numaramız. Azimle değil azimli sıçan, sıçan fare demek. Yani kararlı olmak süreklilik esası anlamında kullanılan bir şey. Hani bu işi başarmak istiyorsan sürekli yapman gerekiyor. Azimli olman gerekiyor diyerek bu atasözünü kullanıyorlar. Sonrasında 10 numara ve son atasözümüz. Kısa kes aydın havası olsun. Ben de bunu bu şekilde biliyordum. Bu aslında şu şekildeymiş. Kısa kes aydın abası olsun demekmiş. Aydın'da zeybek oynayan efelerin giydiği abalarda dizler açık oluyormuş. Yani dizleri yırtık ne? Dizleri açık oluyormuş. Yani aba kısa oluyormuş. O yüzden de bu bir abada bildiğiniz gibi bir giysi. Aydın Efesi'nin abası da kısa oluyor. Olay bu. Kullanım şekli sözü fazla uzatma hani anlamında kullanılıyor. Ben şu kısa kes aydın abası olsun kısmını ne kadar uzattıysam işte tam olarak onun cevabı kısa kes aydın abası olsun deyin ve sözü fazla uzatmadan videomuzu bitirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.